Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PK XD oyununu oynayacağız. Oyunda yeni başlıyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şöyle güzel bir like atalım. PK XD bayağı güzel bir oyun diyorlar. Zaten logomuza da onu ekledim. Bir şey öğrendim, yüklenmesi çok yavaşmış. Dans edebiliyoruz bu arada. Oyunun tamamını bilemesem de birazını biliyorum. Birazını ben video dışında öylesine oynadım. Bayağı bir param oldu. 750 param ya geldi. <clears throat> Evet, kedimin adını hesabını kaydetme yok. Hayır. Evet. Ben zıplıyorum zıplıyorum, ne yapıyorum? Kedici, bu kediyi seviyoruz, evimize alabiliyoruz. Bir de böyle evi düzenleyebiliyoruz ama benim evim çok küçük. Bu böyle bir şey. Bak, evim çok güzel olunca ben dans ederim. Beğeni bir, ziyaretçiler sıfır. Uf ya. Kimse ziyaret etmiyor bak. Hiçbir şey yok. Sadece şöyle bir tane masa, bir de koltuk var. Of, benim bu evi çılgın bir hale getirmem lazım. Aslında param da çok ama şu bir şeyler yapalım ya. Banyo eşyalarımı. Of, ben buraya efsane şeyler var aklımda ama.
Şöyle geliştireyim. Yatak koyayım sadece. Arkadaşlar yatağımı ben nasıl yapacağımı biliyorum. Aa, yarış arabalarım iki katlı mı? İki katlı. Uuu. Para harcayacağım ama neyse. Uuu, yatağım çok güzel oldu. Tamam arkadaşlar, bir tane yatak yeter. Bir de kedi için mama su alayım. Sürekli pet shop'a gitmek zorunda kalıyorum ya. Bir parça mobil seviye ya yeter ama şu seviye atlamayı seviyorum da ikide bir bir şey olup duruyor. Oo, ne aldım? Bir süpürge aldım herhalde. Şu kediye bir şeyler alayım. Kal lan. Tamam. Duş. Duş yerini Pet Shop'ta yaparız artık. Gel kedicik. Tamam. Evimizi biraz daha güzelleştireceğiz. Video mutlaka like atmayı unutmayın. Şimdi birazcık gezelim ya. Yeter kedicik. Üzgünüm. Şu kedicikten ben kurtulacağım ya. Kurtulayım. Bak. Kurtulun. Bu kediyi yanınızdan atmak istiyorsanız, yani pardon, yanınızdan bırak olmamasını istiyorsanız bu hayvanları kötülemek için demiyorum. Şurada bak, şu kısma basınca kedi geliyor. Onu böyle tik işaretinde üstüne basarak siliyorsunuz ve kedi yanınızdan gidiyor. Böyle. Reklam mı? Hadi ya. Burada değil, şarjı takılı oynuyorum. Bunun PKX'ye daha yeni başladım ya. Bayağı logomuzu da değiştirsek mi diye düşünüyorum. Neyse öyle kalsın. Hadi ya. Şu sahne bitince çarpıya basarız. Tamam. Tadını çıkartalım şöyle oyunu. Tamam. Birazcık yarışmaya gidelim. Geliyorsunuz. Bak arkadaşlar, şu gördüğünüz şeye basıyorsunuz ve buraya ışınlanıyorsunuz. Şimdi ben şurada eğlenceler, böyle efsane mini game ne desem artık. İşte onlardan bir tanesini oynayacağım.
Evet. Şurada bir foto mu çekilsek ya? Yok, şunu mu şunu mu oynayayım? Şunu oynayayım be. Bir sürü eğlenceli şey var ama ben şunu bir oynayayım. Heh, tamam. Oraya. Şimdi geliyorsunuz arkadaşlar. Şu robot var ya. Şu robot. Heh. Bu robota üstündeki şeyi tıklıyorsunuz, başlıyorsunuz. Oyunu biraz biliyorum. Böyle bekliyorsunuz. Sonra o yarışa gideceğiz. Orada ne diyeyim, koyun mu domuz mu ne geçecek diye. Heh. Köpek mi kedi mi ne geçecek? Siz de onları bir an saracaksınız. Bu kadar basit. Ama yanında bir düğme çıkacak, ona basarak. Kaç tane görüyorsun? Bu köpek herhalde. Şu şeye, yanındaki şeye basacağız ama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, o ne lan kafalar? Ne oluyor, ne oluyor lan? Bir sürü çıkmaya başladı. Oğlum ben ne yapıyorum? Oğlum dur şu şeyi. Uf, abi 11 kez basmışım ya. 14 demiş. Bırak ya, biz bunu başka bir zaman geçeriz. Daha yeni yeni yeri öğreniyorum. Şuradan çıkalım hemen. Tamam, diğerini de diğerki bölümde oynarız. Şurada zıplama şeyini. Oo, uçuyorum. Arkadaşlar mesaj da atabiliyorsunuz buraya gelip. Bak şu andaki mesajları var ya. Hatta birini bile engelleyebiliyorsunuz. Örnek vereceğim birazdan da. Ama bir insanı engelleyebiliyorsunuz. Başka PKX'de oynayan birini. Nereden kapı? Heh, şurada. He, mesela şu kızı engelleyeceğim bak. Kızını bak şuraya basıyorsunuz. Bak kızın o kişinin engellemek ve sizle konuşmamak istediğiniz kişiye kafasına basıyorsunuz. Sonrasında bir tane şey çıkıyor. Böyle hoparlör olan şeyi tıklıyorsunuz. Şuradaki şey gidiyor. Ben şu ana kadar kimse engelleyemedim. Daha oyuna yeni başladım ben ya. Pet Shop'un yerini göstereyim size. He bak şuradaki köpekli şey var ya, orası Pet Shop.
Ali.
Heh.
Bak. Bak şimdi dur.
Videodayım da. Bak. He gör, tamam. Zeynep de bana çok saçma bir şey gösterdi. Bu arada Zeynep'te çektiğimiz videoyu mutlaka izleyin. Şunu ben evim yanına ışınlayayım. Oyuna daha yeni başlıyorum. Bak şuraya geliyorsunuz. Şu şeye basıyorsunuz. Buradan istediğiniz evi seçebiliyorsunuz. Ama benim param yetmiyor. Uf, çok güzel evler var ya. Şurada bir ev mi o? Ev vardı, o yok mu oldu? Şurada bir ev vardı, o yok mu oldu yoksa bana mı öyle geldi? Elif su neyse, bunu evin içine sonra bakarız.
Eşya mı? Bir sadık dost giyim al. <gasps> Boya göre bu seviye atlama iyiymiş. Senin atlama bayağı iyiymiş ha. Evetciğim. <clears throat> Oo, bu neydi? Bunun adı ne kulesiydi? Paris Kulesi miydi? Neydi? Fransa'daydı arkadaşlar, ismini unuttum yorumlara. Yok gerçi yorumlar neyse bilmiyorum. Sorarım birine. Burada ödüller de alabilirsiniz. Oo, bayağı bir para geldi. Oo, bayağı şey geldi ha. Ben zengin olacağım kesin. Oo, karpuzlu ev. Bunu merak ettim içini ya. İçi nasılmış bakayım. İçi de benim ev gibi bir şeydir umarım. Uy. Udu çok güzel. Uf ya abi, çok güzel olmuş. Her taraf falan çok güzel. Benim evimde çok kötü ya. Görürsünüz arkadaşlar, mükemmel şeyler yapacağım benim eve. Allah'ım bu ev nasıl bir şey ya. Arkadaşlar güzelmiş ama ben bok yapacağım. Ya şunu da çalıştırayım, elektriği gitsin. Bak bir de insanlar girip çıkmasını engellemek için bir şey koymuş oraya, engel koymuş. Arkadaşlar dur bir dakika. Şu demir arabaya binmek istiyorum ben. Şurada parti verir. Şurası da okul. Daha sonra PKXD serisinde de daha böyle videolar ilerledikçe, videolar ilerlettikçe şöyle bir şey yapacağım. Tam buraya girip burada mahsur kalacağım. Öyle bir şey yapacağım. Aa, burada tavşan var. Alabiliyoruz mu bunu? Yok, alamıyoruz. Uf, tavşan benim kaç katım ya? Tavşan benden büyük. Bir şey söyleyeceğim. Biz küçücük bir dünyada yaşıyoruz sanırım. Nerede o ulan? Heh, şurada. Bu arada arkadaşlar birkaç gündür başlıklarda hata yapıyorum. Mesela çiftlikte gezdiğim videomda çiftlikte ezdim. Söz bir daha başlıklarda hata yapmayacağım. Söz değil de hata yapmamaya çalışacağım. Neyse ya şuradan atla. Nasıl ölmedim ya. PKX'yi isterseniz gerçek hayatta da oynayabilirim. Neyse nasıl gerçek hayatta oynanır bu ki? Şurada büyük bir dans yapayım ben. Yok şu dans. He şu dans.
Neyse arkadaşlar, bir siren sesi mi geldi yoksa bana? Ha. Çok tatlı bir kız gördüm az önce. Neyse arkadaşlar. Neyse, havuz var. Bir de kaydırak da var şurada, evet. Oradan kayayım bari. Atlı. Şuradan kay bakayım. Kay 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 kay. Buraya giriyorum. Şöyle başka bir eve gidelim ya. Şuranın içine girelim bari. Abi benim midem bulanmaya başladı. Benim midem bulanmıyor. Videoda kusmayayım, kusmayayım. Kusmayayım şu. Dur. Pardon, çok. Kustum. Hayır, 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 kustum. Kustum, kustum. Dayanamıyorum. Tuvalet hayır kız. Arkadaşlar, video her tarafa kustum. Video buraya kadar da umarım video beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.